Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Adam kanalına hoş geldiniz. Oyuncu Adamlar Ramazan. Size arkadaşlar bu videomda ekran kartı nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bir şey göstermek istiyorum size. İzlenmem arkadaşlar, videoların izlenmesi yani bu kadar bayağı bir olmuş. Size çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ekran kartının adını görüntüleme, pardon, ekran kartını güncellemek için ilk önce ekran kartını bulmanız gerekli. Buraya ekran kartının adını görüntülü yazın. İlk çıkan zaten o. Buradan arkadaşlar gelişmiş ayarlar. Gördüğünüz gibi burada ekran kartımız var. Burada nasıl ekran kartı bulacağınızı gösterdim. Bir saniye. Ondan sonra buradan ayarlar falan var gördüğünüz gibi. Renk falan. Sonra bir de arkadaşlar şey var. Ekran kartını nasıl güncelleyeceğiniz var. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımıza sağ tıklayalım, özellikler diyelim. Buradan aygıt yöneticisine tıklayın. Bir saniye birazcık bekleyelim. Peki. Ben fazla açmadığım için kasıyor burada aygıt yöneticisine geldiğimizde. Neyse arkadaşlar buradan görüntü bağdaştırıcıları. Burada da bizim ekran kartımız var. Buna sağ tıklayıp sürücü yazılımını güncelleştir bulunmakta. Buradan arkadaşlar hangisini istiyorsanız şuna tıklayın. Ay, niye tıkladım ben? Tamam tamam. Ona tıklayıp güncelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir de arkadaşlar ekran kartı şöyle şey yapılır. Bir saniye. Ekran kartı. Ekran kartını da görüntüleyelim. Diyelim sizde arkadaşlar renkler şuralar falan düşük renk. Buradan yine gelişmiş ayarlara girelim. Buradan monitörden şu, 60 Hz miydi? Pardon, yanlış yaptım. Şu tüm modlardan şuna tıklarsanız cidden o şekilde güzel olabilir. Benimki şu, ben fazla kasmasın diye onu yapmıyorum. Bir saniye bekleyin. Şu gerçek renk. Gerçek renk olmasına dikkat edin. Şu yüksek renk olursa çok kötü olur. Şu normal renk yazan olursa çok iğrenç bir görünüm olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir de videoyu beğendiyseniz alttan beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.